yirmi Ocak'tan herkese selam. Bugün güne her gün olduğu gibi üç D'nin T Y T Türkçe branş denemesiyle başladım. onuncu denemeyi çözdüm ve üç D'yi bitirdim. otuz beşe beş geldi. Sanırsam ilk dört yanlış ilk yirmi soruda <laughs> bir yanlış da paragrafta vardı veya üçe iki de olabilir, hatırlamıyorum. Ardından Barış Çelenk'in T Y T Matematik Soru Bankası'na geçtim. Günlük yaklaşık elli altmış soru çözüyorum. Üslü sayıların şu Ö S Y M bakış testlerini çözdüm. Ee, son bakış. Ardından köklü sayılardan da iki test çözdüm. Ö S Y M bakışlarda bıraktım. Ardından üç dört beşin şu kitabını çözüyorum. Bir ayda tüm T Y T sosyal diye. Bundan da yine e, yanlış hatırlamıyorsam dokuzuncu günü çözdüm. dört test. iki tarih, iki coğrafya. Yarın da kaldığım yerden devam edeceğim. Ardından bir tane kimya branş denemesi A Y T. on üçe sıfır geldi. sekizinci denemeyi çözdüm Aydın'ın. Diğer denemelerine göre daha kolaydı. Çok öyle gösterebileceğim bir soru yoktu. Ardından Biyotik'in A Y T Biyoloji branşına geçtim. Yine sekizinci denemeyi çözdüm. Bu sanırsam bir yanlış veya iki yanlış olması lazım. Bir yanlış. onuncu soru. Şu hangisi çift tek çenekli arıyordum. Nohut mu orkide mi? Arada kaldım. Öyle bir soruydu sanırsam, tam hatırlamıyorum. Ardından e, Özcan Hoca'dan iki video izledim. Şu siyah cisim ışıması, kesikli enerji. E, ardından da testlerini çözdüm. Aydın'da üç test. üç D'de de sanırsam bir test vardı. Şöyle burada kuantum fiziğine giriş diye almış. üç test. Ardından da üç D'den şu yine aynı konuyu çözdüm. Bir test vardı. Aynı.
Ve bugünü böyle noktaladım. Bu iki gün temponun biraz düşeceğini söylemiştim. Öyle de oldu zaten. Çünkü hem bugün yoga dersim var hem de M S Ü'ye başvurmak için bir şeyle uğraşıyorum. Kimlik fotoğrafımda benim küçükkenki bir fotoğrafım vardı. Ee, ve M S Ü'de sıkıntı olmaması için Ö S Y M direkt o fotoğrafı aldığı için o fotoğrafı değiştirmekle uğraşıyorum. Bugün de fotoğrafçıya falan gittim. Bir de bir kırtasiyeye uğradım üç D bittiği için. Limit'in T Y T Türkçe branşını aldım. Yarın da ondan çözmeye başlayacağım. Ve yarın tempoya geri döneceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler bugün nasıl çalıştınız yorumlarda buluşalım. Görüşürüz.